Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ıspanaklı peynirli kiş yapacağız. Malzemeler: yüz elli gram tereyağı, iki yumurta, yarım su bardağı su, bir fiske tuz, bir çay kaşığı sirke. İç malzemesi: altı yüz gram ıspanak, yüz gram beyaz peynir, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı tuz, iki yemek kaşığı zeytinyağı. Sos için iki yumurta, iki yüz milimlik sıvı krema, tuz, üzeri için kaşar peynir. Bir kaba tereyağı, yumurtayı, suyu, sirkeyi ve tuzu ve unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyip hamurumuzu yoğuruyoruz. Hamurumuzun üstüne bir streçle kapatıp buzdolabında bir saat dinlendiriyoruz. Zeytinyağını bir tavaya döküyoruz. Ispanakları ekleyip suyunu salana kadar güzelce kavuruyoruz. Tuzunu ve karabiberini ekleyip soğumaya bırakıyoruz. Krema, yumurta ve bir fiske tuzu çırpıyoruz. Dinlenen hamurumuzu açıyoruz ve kalıba yerleştiriyoruz. Üzerini çatalla deliyoruz.
Yağlı kağıdı koyup kabarmasını önlemek için fasulyeleri koyuyoruz. on dakika fırında pişiriyoruz. Fırından çıkardığımız tartın üzerine iç harcımızı ve peynirimizi ekliyoruz. Son olarak kremamızı da ekledikten sonra iki yüz derecelik fırında kızarana kadar pişiriyoruz. Üstüne rendelenmiş kaşarı ekleyip kaşarlar eriyene kadar fırında tutuyoruz. Afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız.